bin dokuz yüz otuz birde Kuzey Kanada'nın zorlu sularında mahsur kalmış bir gemi. Kaptan ve mürettebat tarafından önce ihmal, sonra zorunluluğa dönüşen bir terk etme olayı. Baychimo'yu sonsuza kadar en son bıraktıkları yerde yok olacağı tahmin ediliyordu. Ta ki farklı yıllar, farklı insanlar onu görüp duyurana kadar. Yıllar boyunca başıboş dolaşan gemiyi denizciler ve macera perestçiler bulmak için seferber oldu. Ancak suların derinliklerinde kaybolmuş bir sırrı bulmak kolay olur muydu? İsveç, yıl bin dokuz yüz on dört. Baychimo kargo gemisi olarak burada inşa edildi. Tabi bu onun ikinci ismiydi. İlk ona verilen isimse Angermanelfen'di. Bu adı İsveç'in en uzun nehrinden alıyor. yetmiş metre uzunluğuyla bin üç yüz yirmi iki ton ağırlığa sahipti. Kanada'nın buzlu sularına dayanıklı hale getirilen gemi, Baltık Denizi çevresinde Alman sahipleri için ticaret gemisi olarak kullanılıyordu. Bu şekilde Birinci Dünya Savaşı boyunca hizmet etmeye devam etti. Büyük Savaş'ın ardından bin dokuz yüz yirmi yılında Versay Antlaşması gereği Angermanelfen gemisini savaş tazminatın bir parçası olarak Almanya tarafından İngiliz hükümetine devredildi. Almanya, müttefik ve ilişkili devletlerin savaş nedeniyle kaybolan ve hasar gören tüm ticaret gemileri ve balıkçı tekneleri ton bazında ve sınıf bazında yenileriyle değişmesi hakkıyla sekiz yüz tonun üzerinde olan tüm Alman gemilerine el konuldu. Daha sonra gemi İngiliz bir mürettebatla Londra'ya gönderildi ve burada satışa çıkarıldı. Gemiyi on beş bin sterline Hudson Körfezi şirketi satın aldı. Adını da Baychimo olarak değiştirdiler. bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilk yolculuğu Doğu Arktik oldu. Ertesi yıl Kaptan Cindy Cornwall daha çok kürk ticareti yapmak için dümeni Sibirya'ya çevirdi. Burada da siyasi iklim yüzünden iki yıl sürdü. Daha sonra Baychimo tekrar Arktik'e atandı. bin dokuz yüz yirmi dörtten bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar Yukon ve Kuzeybatı topraklarının kuzey kıyıları boyunca Vancouver'la Hudson Körfezi şirketi arasında işlerini sürdürmeye devam etti. Baychimo kargo gemisi olmasına rağmen az da olsa yolcu alırdı. Ama bir şartla. Konaklama ve yiyecek için gemide çalışmalıydılar. Eylül bin dokuz yüz otuz birde çıkılan bu son yolculukta Alaska'nın Point Barrow yakınlarındaki bir fırtınaya yenik düşmesiyle Baychimo mahsur kaldı.
Mürettebat fırtınanın dinmesini beklerken bu sefer de buza yakalandılar. Durum böyle olunca mürettebat gemiyi kış boyunca bırakmak zorunda kaldı. Gemiden sökülen ahşap parçalarının bir araya getirilmesiyle kar blokları oluşturuldu. Hayatta kalmak için bu önemliydi. Sertleşmiş kar kütleleri özel bıçaklarla kesilerek buz yapı tuğlası haline getirildi. Bu tuğlalar yapının ana malzemesini oluştururken gemiden alınan tahta paletler, kapılar, sandıklar, çatı iskeleti ve iç bölmeler için destek sağladı. Yapı türleri arasında rüzgar kalkanları geminin etrafına örülen iki metre yüksekliğinde kar duvarları olarak yer aldı ve bu duvarlar fırtınalardan koruma işlevi gördü. Ayrıca karkri adı verilen kubbe şeklindeki kar kulübeleri eksi otuz dereceye kadar düşen dış sıcaklıklarda bile iç ortam sıcaklığını eksi beş dereceye kadar sabitleyebiliyordu. Depo alanları ise kürk yükünü korumak amacıyla kar altına kazılan buz mahzenleri olarak inşa edildi. Bilimsel açıdan bakıldığında karın yüzde doksan hava boşluğu içermesi mükemmel bir ısı yalıtımı sağlarken ahşap malzeme yapısal direnç ekleyerek bu yapıların dayanıklılığını arttırdı. Yolcuların bir kısmı Alaska'ya uçurulduktan sonra kalan mürettebat geminin bakımlarıyla ilgilendi ve aradan yaklaşık iki ay geçti. Bu Kasım ayının sonuna kadar süren fırtınada Baychimo gitmişti. Kaptan ve mürettebat geminin battığını düşündü. Ancak bir avcı gelerek kampın yetmiş iki kilometre uzaklıkta gemiyi buzlar içinde gördüğünü söyleyince gemi için yola çıktılar. Gemiye bindiler. Beaufort sularında seyir halinde ilerleyen Baychimo, zorlu hava koşullarına maruz kalarak ilerlemesini bir hayli etkiliyordu. Durumun farkında olan ve havanın kötülüğünü değerlendirmeye başlayan kaptan ve ekibi ufacık bir umut arıyordu. Ama bu umudu ararken gemi tamamen buza yakalandı. Artık buraya kadardı. Bu gemi buradan daha fazla ileriye gidemezdi. Sonuçta aylarca beklemenin ardından kaybolan gemi tekrar bulunup tekrar buza batması ekibi tamamen umutsuzluğa sürükledi. Kaptan ve mürettebat Mart bin dokuz yüz otuz ikide Vancouver'a döndüler ve geminin kaybı için belgeler hazırladılar. Tabi bu saatten sonra artık Baychimo ile ilgili bir haber gelmemeliydi. Fakat kısa bir süre sonra en son bıraktıkları ve gördükleri yerden yaklaşık dört yüz seksen kilometre doğuda dolaştığı haberi geldi. Ertesi yıl Alaska kıyılarında yüzerken görüldü. bin dokuz yüz otuz üç, bin dokuz yüz otuz beş, bin dokuz yüz otuz dokuz, bin dokuz yüz altmış iki ve altmış dokuz gibi yıllarda kaptan, mürettebat ve kargo gemisinde kargo olmadan onlarca yıl boyunca sürekli başkaları tarafından görüldü ve başkaları tarafından duyularak hayalet gemi ünvanına ulaştı.
iki bin altı yılında bu duruma el atmaya çalışan Alaska hükümeti, Arktika'nın hayalet gemisinin gizemini çözmek ve Alaska kıyılarında kaybolan yaklaşık dört bin gemiyi bulmak için bir proje üzerinde çalışmayı başlasa da öyle bir buluş sonucuna erişemediler. Haliyle son görülmesinin üzerinden tam elli yıl geçmişti. Yani herhangi bir derin bölgede olma ihtimali çok yüksekti. Baychimo hem gerçek bir denizcilik hikayesi hem de efsanevi bir varlık olarak belgesel yapımcılarına ilham kaynağı oldu. Geminin kaderi ise denizcilik tarihinin ilginç bir parçası olarak kalmaya devam ediyor ve nerede olduğu hakkında araştırmalar devam etse de o hala bir hayalet gemi olarak kalmaya devam ediyor. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.